Şimdi bir son dakika haberiyle devam ediyoruz. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş yerine efendim Profesör Doktor Safi Arpaguş atandı. Resmi gazetede yayımlanan bu habere göre bir atama kararı geldi. Gece saatiyle resmi gazetede. Cumhurbaşkanlığından yayınlanan kararda Diyanet İşleri Başkanlığı'na 3 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin 2, 3 ve 7. maddeleri gereğince İstanbul İl Müftüsü Profesör Doktor Safi Arpaguş atanmıştır ifadesi kullanıldı. Biz tabii ki de konuyla ilgili ayrıntı alacağız ancak 2017'de Diyanet İşleri Başkanlığı'na atanmıştı. Ali Erbaş yıllardır, yani 8 yıldır da aslında bu görevi sürdürüyordu ve görev süresi doldu. Yerine adı geçen farklı isimler vardı. Onlardan biri de İstanbul Müftüsü Safi Arpaguş'tu. Yeniden atanma ihtimali de konuşuluyordu Erbaş'ın, ancak böyle bir durum söz konusu olmadı. Bir kez daha tekrarlayalım. Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan bir değişim haberi geldi. Karar resmi gazetede yayımlandı ve İstanbul İl Müftüsü Doktor Safi Arpaguş artık yeni Diyanet İşleri Başkanı.